Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın selamı, rahmeti, şirksiz bir iman ile iman eden, tevhid bilincini kuşanmış, zalimin ve zulmün her türlüsüne baş kaldıran mümin kulların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, son çalışmamızda Şems suresini okuyup anlamaya çalışmıştık. Bugünkü suremizde Buruç suresini okuyup anlamaya çalışacağız. Suremiz kitabımızın iniş sırasına göre 27. sırada yer almaktadır. Adını ilk ayette geçen buruç kelimesinden alan suremiz 22 ayetten oluşmaktadır. Buruç Türkçe karşılığı itibariyle burç, burçlar anlamındadır. Ana konusu itibariyle suremiz müşriklerin, isyankarcıların Allah'ın dinini seçen müminlere karşı uyguladıkları zulüm ve işkenceler karşısında Allah'ın onlara uygulayacağı azabı, tehdidi anlatacak, bizlere haber verecek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Burçlarla dolu göğe andolsun. Evet, Rabbimiz Buruç suresinin açılışını da yine bir muhteşemliğe, yaratmış olduğu bir değere yemin ederek başlıyor. Ayette geçen burçtan kasıt güneş sistemimizde yer alan 12 takım yıldızındır değerli kardeşlerim. Rabbimizin kastı budur. Yani diğer bir ifadeyle de diyebiliriz ki gökyüzündeki yıldız topluluğuna yaratmış olduğu o muhteşemliğe Rabbimiz yemin ederek Buruç suresinin açılışını yapıyor. Burçlarla dolu göğe andolsun. Devam ediyor. Vaat edilmiş güne, kıyamete andolsun. Gelmesinden zerre şüphe olmayan, bir gün mutlaka gelecek olan kıyamet gününe, hesap gününe Rabbimiz yemin ediyor ikinci ayetinde. Şahitlik edene ve şahitlik edilene andolsun ki müminleri yakmak için hendek kazıp içinde alevli ateş yakanlar lanetlenmişlerdir. Suremizin indiği o İslam'ın yayılmaya başladığı ilk dönemde Mekkeli müşrikler, yani Peygamber Efendimizin getirmiş olduğu bu kitaba, bu vahye kulak tıkayan, dikkate almayan Mekke'nin ileri takımları, Mekke'nin ekabir takımları, yine Hazreti Muhammed'in getirmiş olduğu o dine tabi olan, Allah'ın hak dini olan İslam'ı seçen, din olarak İslam'ı yaşamayı seçen yeni mümin olmuş kimselere türlü işkenceler, türlü zulümler yapmaya başlamışlardı. Sizler nasıl olur da bizim dinimizi, atalarımızın dinini reddedip Muhammed'in getirmiş olduğu o dine tabi olursunuz da bizim putlarımızı, bizim dinimizi yalanlarsınız şeklinde müminlere akla ziyanı gelmeyen, sonu ölüme varan türlü işkenceleri ve zulümleri yapmaya başlamışlardı. İşte bu ayette geçmiş müminlerin başına gelen benzer bir olayı birazdan okuyacağız. Rabbimiz hatırlatarak o zulüm gören, o Muhammed Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu dine tabi oldukları için zulme maruz kalan müminlere moral vermek ve onlara sabır tavsiye etmek için Rabbimiz tarafından indirilmiş bir ayettir bu. 3 ve 4, 5. ayetler. Şimdi birazdan Rabbimiz yine geçmiş dönemde olmuş bir olaydan, bir kıssadan o dönem müminlerine ve bizlere haber verecek. Müminleri yakmak için hendek kazıp içinde alevli ateşler yakanlar lanetlenmişlerdir. Tarihin eski zamanlarında Hazreti Peygamber'den, Hazreti Muhammed'den önce Hazreti İsa döneminde yaşamış Necran halkı, yani Necran isimli bir kavim, Hazreti İsa tarafından kendilerine tebliğ edilen hak dini, İslam'ı tırnak içerisinde bütün peygamberlerin getirdiği din esasında İslam'dı. Onlardan sonra kişiler tarafından o dinlerin içleri boşaltıldı, anlamları değiştirildi, tahrif edildi. Ve Hazreti İsa'nın getirdiği din de Hristiyanlık ismini aldı. Yalın haliyle, saf bozulmamış haliyle Allah tarafından indirilmiş olan ve tebliğ için Hazreti İsa'nın görevlendirildiği o kitap İncil'i, bu Necran halkı İsa Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu bu dine tabi olmayı, o dini yaşamayı, tek olan Allah'a ibadet ve kulluk etmeyi kabul etmişlerdi. İşte böyle olunca bu Necran halkının başındaki hükümdar, Yahudi asıllı hükümdar, kral, bunun için bu halka, yani İsa Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu hak dini seçen bu mümin halka savaş açmış ve onlara türlü işkenceler yapmaya başlamışlardı. Onları ordularına hazırlatmış olduğu büyük hendeklerin içerisinde kızgın ateş yakarak diri diri o ateşe atmak suretiyle onları orada diri diri yakmıştı, ölüme terk etmişti. Hazreti İsa döneminde olmuş olan bir olay, Kur'an'da geçen.
İşte inkarcıların işkencelere maruz kalan Müslümanlara geçmiş dönemlerde de inananlara nasıl baskı altında kaldığını, ancak Allah'ın yardımının onlarla beraber olduğu bu surede bizlere anlatılacak, bizlere haber verilecek. Ve o işkenceci inkarcıların Allah'ın tarafından lanetlendiği ve Allah tarafından sonsuz cehennem azabıyla cezalandırılacakları bize bu suremizde, bu ayetlerde Rabbimiz tarafından haber veriliyor, bizlere anlatılıyor. O vakit ateşin etrafında oturmuş müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. O zalimlerin o ateş etrafındaki sergiledikleri tavırdan bize Rabbimiz haber veriyor. O insanları diri diri o ateşe atmışlar ve etraflarında onların diri diri yanmalarını izlemişler. Onlar müminlere, yani o zalimler müminlere ancak göklerin ve yerin hükümranlığı kendisine ait olan mutlak güç sahibi ve övülmeye layık Allah'a iman ettikleri için kızıyorlardı. Allah her şeye şahittir. Görüyor musunuz değerli kardeşlerim? O ateşler içerisinde yanan o müminlerin suçu kabahati neymiş? Sadece tek olan Allah'a iman etmek. Ben Müslümanım ve Allah'a iman ediyorum dedikleri için o kafirlerin, o zalimlerin bu zulümlerine maruz kalmışlar insanlar. Allah'ın istediği gibi bir hayatı yaşamak istedikleri için bu işkencelere maruz kalmışlar. Zaten günümüzde de bu şekilde. Maalesef kafir dünyanın karşısında en büyük suçludur. Ben Allah'a, yalnız Allah'a kulluk etmek istiyorum diyen Müslümanlar. Kafir dünyanın karşısındaki en büyük suçludur onların nazarında. Eski zamanlarda da öyleydi, maalesef günümüzde de böyle. Daha yakın zamanda Myanmar'da hepimiz hatırlayalım. Hakikaten aynı bu Necran halkının yaşadığı gibi oradaki Müslümanlar Budist, sapık Budistler tarafından diri diri ateşlerde yakıldı. Kimini televizyonlar verdi veya sosyal medyalarda izledik, gördük ama çoğunu göremedik, bilmiyoruz ama bunlar bizzat 2000'li yıllarda, 2020'li yıllarda maalesef aynısı Müslümanlara yapıldı. Ve daha fazlası Doğu Türkistan'da kafir Çin'in Müslümanlara yaptığını hepimiz görüyoruz. Aynısı işte. O zamanki Yahudi hükümdarın, Yahudi kralın o dönemki hak din olan Hazreti İsa'nın getirmiş olduğu İncil'e tabi olan, Allah tarafından gönderilmiş olan tek olan Allah'a iman etmek istedikleri için onların başına gelenleri maalesef bugünümüzde de daha fazlasıyla Müslümanlar yaşıyorlar, yaşamaya devam ediyorlar. O ateşlerde yakılan Müslümanlar hayatın her alanında yalnız kendisine kulluk edilmesini isteyen bir Allah'a kulluk etmek istedikleri için bu cezaya, bu zulme çarptırılmışlardı.
Hayatlarında Allah'tan başkasına, hayatlarına Allah'tan başkasının karışmasına izin vermedikleri için bu zulme çarptırılmışlardı. Onlar ateşlerde yakılırken o hendeğin başında duranlar onlara şöyle soruyorlardı. Söyleyin bakalım, sizin Allah'ınız mı büyük? Sizin Allah'ınız mı gerçek hüküm sahibi, yoksa bizim kralımız mı, bizim otoritemiz mi şeklinde soruyorlardı. Ve onlar da, o ateşte yakılan Müslümanlar da onlara şüphesiz azim olan Allah güçlüdür, tek galip odur diye ölmek üzereyken bile tam bir teslimiyetle onlara o şekilde cevap veriyorlardı. Zaten o zalimleri, o kafirleri çileden çıkaran da o müminlerin bu tutumlarıydı. Onların o dik duruşlarıydı. Ölüme rağmen hak davalarından, Allah'a imanlarından taviz vermeyişleriydi değerli kardeşlerim. Devam ediyor Rabbimiz 10. ayette. Şüphesiz mümin erkeklerle mümin kadınlara işkence edip sonra da tövbe etmeyenlere cehennem azabı ve yangın azabı vardır. Rabbimizin tehdidi geliyor 11. ayette. 10. ayette. Evet, Müslümanlara bu zulmü yapan bu kafirler, bu zalim topluluğu için cehennem azabı vardır. Rabbimizin emridir burada kitapta yazılı. Onlar dünyada o Müslümanlara, o müminlere sırf Allah'a iman ettikleri için, Allah'tan başkasına iman etmedikleri için, tek Rab, tek otorite Allah'ı tanıdıkları için onların o çarklarına, onların o sistemlerine uymadıklarını deklare ettikleri için dünyanın ateşinde o müminleri yakmışlardı. Rabbimiz de o kafirleri ahiretin ateşinde, cehennemin azabında cezalandıracak. Onlar gözleyecekler ki, onlar bekleyecekler ki yeter artık, azap bitsin, ölüm gelsin, biz ölelim. Ama ölüm o kafirlere, o zalimlere gelmeyecek. Onların azabı ve ateşi sonsuz olacaktır değerli kardeşlerim. 11. ayet. İman edip salih ameller işleyenlere gelince onlara içinden ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük başarıdır. Gördünüz mü kardeşlerim? Rabbimiz esas başarının, esas galibiyetin ne olduğunu bu ayette söylüyor. Bu başarı dünyalık hiçbir başarıya, dünyalık hiçbir karizmaya benzemez. İnananlar ve imanlarını amele dönüştürenler için, imanını amele dönüştürenler, hayatlarını iman kaynaklı yaşayanlar için Rabbimizin sonsuz cennetleri haktır ve onlara verilecektir. Sadece inandım ve iman ettim diyenler değil, yani sadece inandım ve iman ettim demeleri yetmeyecek.
Allah'a, Rabbe tam bir teslimiyetle, şirksiz bir imanla, yani onun hükümlerinden başka hiçbir hüküm tanımayarak hayatında, yaşam standardında onun kanunlarından ve onun emirlerinden başka bir hükmü, emiri tanımayarak, hayatında yaşatmayarak, şirke bulaşmadan yalnızca Allah'a iman ederek ve bundan sonra işte bu imanının ispatı olarak Rabbim ben sana iman ettim şirksiz bir şekilde, tam teslimiyetle ve bunun ispatı olarak benden istemiş olduğun, bana emretmiş olduğun salih amellerimi eksiksiz olarak, kitabında buyurduğun, yapmamı istediğin emirleri, ibadetleri tam ve eksiksiz bir şekilde yerine getirdim diyenler işte en büyük kurtuluşa erecek olanlar onlardır diyor kitabımız. Dünyadaki kurtuluşların hiçbirisi değerli kardeşlerim o kurtuluşa benzemez. En büyük kurtuluş hiç şüphesiz cenneti kazanma kurtuluşudur. Şüphesiz Rabbinin yakalaması çok çetindir. Allah'a savaş açan, Allah'ın dininden yüz çeviren bütün zalimlerin sonu mağlubiyettir ve mağlubiyet olacaktır. İlk zamanlarda da böyledir, kıyamete kadar da böyle olacaktır. Allah'ın dinine, Allah'ın kitabına kim, hangi zalim savaş açmışsa sonu mağlubiyet olacaktır şüphesiz. Ellerinde ve onların ellerindeki gücün, kudretin hiçbiri Allah'ın gücünün karşısında yok hükmündedir, bir karşılığı yoktur. Allah'ın yapacağı azabı bilemeyeceklerdir onlar. Tarihte ve kıyamete kadar Allah'la savaş açan her zalimin sonu azaptır, azap olmuştur, azap olacaktır. Değerli kardeşlerim, hakkın, doğrunun ve adaletin ölçülerini koyan Allah, zalimleri cezalandırmak suretiyle adaleti gerçekleştirmiş olur. Çünkü o adil olandır. Zulmün cezası esas olarak ahirette verilecektir. Çünkü bu dünya ödül ve ceza yeri değil, imtihan yeridir. Hesap ve mahkeme ahirette görülecek, hak edenlere cezaları orada verilecektir. Ancak bazı zalimlerin cezası dünyada verilmeye başlanır. Çünkü cezası en çabuk ve hatta dünyadayken verilen suçlardan biri ve en önemlisi zulüm, özellikle de başkasına yapılan zulümdür. Zulmün affı ise tövbeye bağlıdır. Zulmedenler ahirette yeryüzündeki her şeye azabın fidyesi olarak vermeye razıdır. Ama artık onların hiçbir fidyesi kabul edilmeyecektir.
Rabbimiz zalimleri sevmediği gibi onlardan intikamını alır. Allah'ın zulüm ve zalimler hakkındaki sünnetinden birisi de onların ahirette kurtulamayacakları gibi dünyada da iflah olmalarıdır. Ve bir ayetinde yakında dünya yurdunun sonunun kimin olduğunu bileceksiniz. Muhakkak ki zulmedenler kurtuluş yüzü göremeyeceklerdir diye buyurmaktadır. Kur'an'ın insanlara gönderiş sebeplerinden biri de yaptıklarından vazgeçsin diye zalimleri korkutmak ve tehdit etmektir. Ümmeti helaka ve cehenneme sürükleyen şey sadece zulüm işlemek değil, aynı zamanda zulüm işleyenlere meyletmektir. Ve yine Rabbimiz bir ayetinde sakın zulmedenlere en ufak bir meyil duymayın, sonra size ateş dokunur diye buyurmaktadır. Zalimlere meyleden onlardan olur. Zalimlere verilen ceza onlara da verilir. Ve bunların ateşin azabından kurtaracak dostları da olmayacaktır. Rabbim bizleri zulmün her türlüsünden kaçınan ve zalime karşı çetin bir duruş sergileyen kullarından eylesin. Evet değerli kardeşlerim, 13. ayetten devam ediyoruz. Şüphesiz o başlangıçta yaratmayı yapar, sonra onu tekrarlar. O çok bağışlayandır, çok sevendir. Arşın sahibidir. Şanı yüce olan odur. Dilediğini mutlaka yapandır. Evet, dilediğini mutlaka yapandır Rabbimiz. Allah istediğine hükmeder. Onun kararını sağlayacak, onun kararını sorgulayacak, onun hükmünü durduracak hiçbir hüküm sahibi, hiçbir otorite yoktur. Onun hükmünün üzerine hüküm verecek, onun sözünün üstüne söz söyleyecek kimse de yoktur. Kimseye ona hesap sormak kimsenin haddine değildir. Dünyaya getiren odur. Dünyada yaşatan odur. Öldüren odur. Diriltecek olan odur. Ve hesaba çekecek olan da odur. Orduların Firavun ve Semud'un haberi sana, size gelmedi mi? Burada dünyada kendini güçlü, kudretli zanneden, sahip olduğu gücü kudreti kendinden zanneden, Allah'ı tanımaz, vahyi tanımaz bir hayat yaşayan, Allah'ın dini yokmuş gibi yaşayan, tarihin geçmiş dönemlerinde bu şekilde yaşamış olan ve isyanları sonucu Allah'ın azabına maruz kalmış olan Firavun ve Semud kavimlerinden Rabbimiz bizlere haber veriyor.
Firavun ve Semud kavimleri daha önceki çalışmalarımızda da söylemiştik ve ilerleyen zamanlardaki çalışmalarımızda nasip olursa anlatacağız. Kendilerine gelmiş olan hak dinleri, peygamberleri yalanlayan, reddeden kavimler olarak kitabımızda karşımıza çıkıyor Firavun ve Semud kavimleri. Ve bu isyanları ve bu inkarları sonucu Rabbimizin azabına çarptırıldıklarını Kur'an kitabımız bize haber veriyor. Hayır, inkar edenler hala yalanlamaktadırlar. Lakin inkarcılar yalanlama içerisindedirler. Bütün bu ayetleri, bütün bu hakikatleri Kur'an'da kendilerine ibret almaları için yazılanlara rağmen hala iman etmiyorlar. Kitabı yalanlıyorlar, kitap yokmuş gibi bir hayat yaşıyorlar. Firavun ve Semud kavimlerinin başına gelenleri gördükleri, duydukları, bildikleri halde onlar gibi kitap tanımaz, Allah tanımaz, Allah'ın hükümlerini yok sayan bir hayat yaşıyorlar diye Rabbimiz gerek o dönemin inkarcılarını ve yalanlayıcılarından gerekse günümüz inkarcılarından Rabbimiz bizlere haber veriyor. O dönemki inkarcılar da bu kitaptaki hakikatleri bildikleri halde, hatta iman ettiklerini söyledikleri halde bu kitaba göre bir hayat yaşamadıkları için ve dolayısıyla kitabı yalanladıkları için işte onlar da iman ettiklerini söyledikleri halde kitabı yalanlıyorlardı. İman etmiyorlardı aslında. Aynı şekilde günümüzde de değerli kardeşim, nice nice kendini İslam'a nispet ettiğini söyleyen insan, Müslüman olduğunu söyleyen insan bu kitaptan bir haber, bir hayat yaşıyor. Sorsanız onlara, Allah'ın sana indirmiş olduğu kitabında muhatap olarak sana göndermiş olduğu bir kitaptan bir ayet oku dendiği zaman maalesef çoğu Müslüman o ayeti okuyamıyor. O ayet, bu kitaptan bir haber, bir hayat yaşıyor. Ama sorarsan Müslüman olduğunu söylüyor. Peki Allah'ın, Rabbimizin bizden istemiş olduğu Müslümanlık tanımı, iman nasıldır değerli kardeşlerim? Daha önceki derslerimizde de söylediğimiz gibi Müslümanım diyen kişi bütün hayatını, bütün pratik hayatını, sosyal hayatını, yaşamış olduğu hayatını bu kitaba göre yaşayan, bu kitaba göre dizayn eden bir kişidir. Rabbimizin bizden istediği Müslümanlık, İslam ancak bu kitaba göre yaşamakla şekil bulur, ona göre bir yol alır değerli kardeşlerim. Oysa Allah onları arkalarından kuşatmıştır. O inkarcıların Allah'tan kaçıp kurtulmaları, Allah'ın azabından kaçıp kurtulmaları mümkün değildir ve olmayacaktır.
Allah'ın azabı pek çetindir, haktır ve gelecektir onlara. O inkarcılara karşı bu azap kesintisiz, sonsuz olarak gelecektir. Cehennem azabı sonsuzdur değerli kardeşlerim. Cehennemde bir süre yandıktan sonra Allah'ın affına güvenerek cennete geleceklerine inananlar, düşünenler büyük bir yanılgı içerisindedirler. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette cehennem azabının sonsuz olacağı açık ve seçik bir şekilde söylenmektedir. İşte o müminlere, gerek o Necran halkına, o ateşlerde yakanlar, gerekse Hz. Muhammed dönemindeki müminleri türlü işkenceler yapanlar, gerekse günümüzde 2020 dünyasında müminlere, Müslümanlara, zayıf bırakılmış insanlara, dinlerinden dolayı dinlerini yaşamak istedikleri için zulmeden o kafirler, Allah'ın dinini yaşamak istedikleri için bu müminlere işkence eden o kafirlerin cezası hiç, hiç şüphesiz çok çetin, çok alevli bir ateş olacaktır. Hayır, o yalanlamakta oldukları kitap şanı yüce olan bir kitaptır. Evet, o zalimlerin asıl derdi bu kitaptı. Bu kitabı yalanladıkları, bu kitabı yok saydıkları için o müminlere o zulmü hak görüyorlardı. Oysa o korunmuş bir levhada, levh-i mahfuzdadır. Yani Allah'ın katındadır. Yani yazılmış olan o Kur'an, o kitap Allah'ın katında korunmaktadır. Hiçbir şey, o Kur'an'da hiçbir şey değişmez. Tüm kainat onu değiştirmek için bütün gücünü kullansa onun zerresine dokunamayacaklardır. Rabbimiz kıyamete kadar bu kitabı kendi katında muhafaza edecek ve koruyacaktır. İşte bu Kur'an bizlere bilmediklerimizi öğretendir. Bu Kur'an korkularımızdan bizi emin kılandır. Kurtuluş reçetesinin ne olduğunu bize içerisindeki ayetlerle anlatandır bu Kur'an. Ve insanları, bizleri tek kurtuluşa, hakiki kurtuluşa erdirecek olan tek kitaptır, tek gerçektir. Rabbim bizleri Kur'an'ı hakkıyla yaşayan, Kur'an'ı hayatında hakkıyla yaşatan kullarından eylesin. Şüphesiz en doğruyu Rabbimiz söylemiştir. Değerli kardeşlerim, Buruc suresini birlikte okuyup anlamaya çalıştık. Bir dahaki çalışmamızda tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.